Merhabalar sevgili çocuklar. Yabancı öğrenciler için Türkçe dersimize hepiniz hoş geldiniz. Ben Özge Millioğulları Demirel. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Bakalım bugün neler öğreneceğiz birlikte? Bugün sizlerle benim dolabım, hangi hediyeyi alayım ve okuma çalışmalarını öğreneceğiz, birlikte yapacağız. Hazır mıyız? Haydi o zaman. Şimdi resimde neler görüyorsun? Resimde bir çocuk var. Neredeler? Mutfaktalar sanıyorum. Buzdolabı var, tencere var değil mi? Evet. Peki bir de babası var değil mi kızın? Evet, çok güzel. Hadi bakalım ne konuşuyorlar? Baba diyor ki, günaydın Melek. Melek ne diyor? Günaydın babacığım. Ne dedi baba? Günaydın Melek. Melek ne diyor? Günaydın babacığım. Melek öyle heyecanlı heyecanlı söyleyince babası soruyor, diyor ki, çok heyecanlısın. Melek diyor ki, evet baba, çok heyecanlıyım. Baba ne dedi yukarıda? Ne dedi? Dedi ki çok heyecanlısın. Melek ne diyor? Evet baba, çok heyecanlıyım. Babası soruyor, niçin heyecanlısın? Ne soruyor? Niçin heyecanlısın? Melek cevap veriyor. Çünkü yarın, çünkü yarın Sıla'nın doğum günü. Ne diyor? Çünkü yarın Sıla'nın doğum günü. Şimdi ne konuştular? Hadi bir tekrar edelim. Dedi ki baba, çok heyecanlısın. Melek dedi ki, evet baba, çok heyecanlıyım. Sonra babası sordu, niçin heyecanlısın? Melek de dedi ki, çünkü yarın Sıla'nın doğum günü. Baba diyor ki, öyle mi? Çok güzel. Ne diyor? Öyle mi? Çok güzel. Melek diyor ki, Sıla için hangi hediyeyi alayım baba? Melek babasına soruyor. Ne soruyor? Sıla için hangi hediyeyi alayım baba? Bir kere tekrar edelim mi? Sıla için hangi hediyeyi alayım baba? Güzel.
Babası diyor ki, birlikte alışverişe gidelim. Sıla'ya hediye alalım. Ne diyor? Birlikte alışverişe gidelim. Sıla'ya hediye alalım. Melek diyor ki, tamam baba, teşekkür ederim. Melek de nezaket ifadelerini kullanıyor değil mi? Teşekkür ediyor. Evet. Ne dedi şimdi baba? Birlikte alışverişe gidelim. Sıla'ya hediye alalım. Melek de diyor ki, tamam baba, teşekkür ederim diyor. Peki birlikte alışverişe gidelim diyorlardı az önce dediler ve geldiler. Neredeler? Kırtasiye. Ne satılıyordu kırtasiyede? Kalem, defter, boya, silgi, kitap değil mi? Evet, böyle eşyalar satılıyordu kırtasiyede, hatırlıyor musun? Güzel. Peki kırtasiyeye geldiler. Burası bir kırtasiye. Neler görüyorsun? Bir bak bakalım. Kalem, çanta, çantalar var değil mi? Kalemler var, defterler var birden fazla. Başka? Bir bak bakalım, şurada iki tane top var. Evet, boya kalemleri var, bantlar var. Ne dedik? Kalemler, defterler, çantalar, boya kalemleri. Kırtasiyede bunları buluyoruz, bunları alıyoruz dedik. Tamam, hadi bakalım şimdi ne konuşuyorlar? Babası diyor ki, hepsi çok güzel değil mi Melek? Babası diyor ki, hepsi çok güzel. Sonra soruyor, değil mi Melek? Melek ne diyor? Evet baba, hepsi çok güzel. Ne alalım bilmiyorum. Baba diyor ki, hepsi çok güzel değil mi Melek? Melek de diyor ki, evet baba, hepsi çok güzel. Ne alalım bilmiyorum. Melek ne alacağını bilmiyor değil mi? Evet, peki bakalım ne alıyorlar? Babası soruyor. Diyor ki, Sıla ne seviyor? Sıla'ya hediye alıyorlar ya. Evet, o yüzden babası soruyor. Sıla ne seviyor? Melek cevap veriyor. O resim yapmayı çok seviyor. Çok güzel resimler yapıyor.
O resim yapmayı çok seviyor. Çok güzel resimler yapıyor. Peki resim yapmayı seviyor. Ne alalım o zaman? Resim defteri olur mu? Olabilir. Boya kalemi. Evet, resim yapıyorsa boyar değil mi? Evet. Başka? Kuru boya, pastel boya alabilirsin. Başka? Sulu boya. Evet, birçok seçenek var. Boyama kitabı. Güzel, boyama kitabı da alabilirsin. Peki ne dedi şimdi? O resim yapmayı çok seviyor. Çok güzel resimler yapıyor dedi. Baba ne diyor? Peki Sıla için boya kalemi alalım mı? Biz de öyle tahmin ediyorduk az önce. Ne diyor baba? Diyor ki peki Sıla için boya kalemi alalım mı? Ne diyor Melek? Çok güzel fikir baba diyor değil mi? E ne alıyorlar? Sıla için boya kalemi. Ne soruyor babası? Sıla için boya kalemi alalım mı? Diyor değil mi? Melek ne diyor? Çok güzel fikir baba diyor. Tamam, haydi hediyemizi seçelim. Ne diyor baba? Tamam, artık boya kalemi karar verdiler. Şimdi seçiyorlar. Diyor ki tamam, haydi hediyemizi seçelim. Melek ne diyor? Tamam baba diyor. Sonra soruyor. Yarın ne giyeyim sence? Ne soruyor? Yarın ne giyeyim sence? Yarın Sıla'nın doğum günü değil mi? Evet. Oraya gidecek yarın. Tamam. Sonra soruyor babasına. Diyor ki yarın ne giyeyim sence? Babası da diyor ki evde karar verelim mi? Melek sordu. Yarın ne giyeyim sence? Babası da şöyle cevap verdi yine soruyla. Evde karar verelim mi? Olur babacığım dedi Melek. Peki şimdi hemen eve bakalım. Eve geldiler mi? Neredeler? Evdeler. Burası Melek'in odası değil mi? Ne var? Dolap var. Evet. Kıyafet dolabı. Biliyorsunuz kıyafet dolabının içinde neler var? Önceden işledik. Çok güzel. Peki bakalım Melek'le babası ne karar veriyor?
Diyor ki baba sen seç. Babasına fikir soruyor. Bazen annemize, babamıza, ablamıza, abimize fikir soruyoruz. Bazen de kendimiz karar veriyoruz, değil mi? Evet, Melek şimdi babasına fikir soruyor. Diyor ki baba sen seç. Babası da diyor ki dolabını aç, birlikte karar verelim. Ne diyor? Dolabını aç, birlikte karar verelim. Şimdi dolabı görüyorsun. Hadi bakalım dolabın içinde neler var? Burada bir tişört var değil mi? Evet, beyaz bir tişört var. Başka? Kazak var. Sarı bir kazak var. Evet. Pembe bir şapka var. Çok güzel. Gözlük var. Yine pembe bir elbise var. Görüyor musun? Çok güzel. Burada bir pantolon var. Evet. Başka? Ceket var, değil mi? Harika. Peki burada çizmeler var değil mi? Yağmur çizmeleri. Burada çanta var ve ayakkabılar var. Tamam, ne gördük? Tişört, kazak, şapka, gözlük, elbise, pantolon, ceket, çanta ve çizme, ayakkabı gördük. Burada da sanıyorum tişörtleri katlayıp üst üste koydular değil mi? Tamam. Elbiselerine, kıyafetlerine baktık burada, giysilerine baktık. Hepsini gördük. Tamam. Peki bakalım ne konuşuyorlar? Babası diyor ki, pembe elbiseni giy, güzel olur diyor. Doğum gününe gidiyor ya yarın. Tamam. Ne diyor babası? Pembe elbiseni giy, güzel olur. Hangisi pembe elbise? Bu değil mi? Evet, pembe elbise burada. Hatırladın mı? Giysileri öğrenmiştik. Aferin sana. Tamam, çok güzel. Ne demişti baba? Pembe elbiseni giy, güzel olur. Melek ne dedi? Evet, ben de onu giymek istiyorum. Ne diyor? Evet, ben de onu giymek istiyorum diyor değil mi? O zaman pembe elbiseye karar veriyorlar. Tamam, devam edelim.
Melek doğum gününde şu an ne yapıyorlar? Doğum günü kutluyorlar değil mi Sıla? Doğum günü pastası, balonları görüyor musun? Evet, başka ne var? Burada içecekler var, limonata var değil mi? Başka? Tabaklar var, pasta var ve Melek, Sıla, diğer arkadaşları var. Tamam. Ne diyorlar Sıla'ya? Sıla'nın doğum günü. Mutlu yıllar diyorlar değil mi? Ne diyorlar? Mutlu yıllar diyorlar. Peki Melek ne diyor? İyi ki doğdun diyor. Ne diyor? İyi ki doğdun diyor değil mi? Diğer arkadaşı ne diyor? Doğum günün kutlu olsun Sıla diyor. Hmm, ne öğreniyoruz burada? Birinin doğum günü var. Birinin doğum günü varsa ona ne söylüyoruz? Mutlu yıllar. Başka? İyi ki doğdun. Başka? Doğum günün kutlu olsun. Ne diyoruz? Mutlu yıllar. İyi ki doğdun. Başka? Doğum günün kutlu olsun diyoruz değil mi? Evet, arkadaşları da Sıla'ya öyle söylüyor. Mutlu yıllar, iyi ki doğdun, doğum günün kutlu olsun Sıla diyorlar. Hep birlikte doğum gününü kutluyorlar. Sıla ne diyor? Teşekkür ederim arkadaşlar, buradasınız, çok mutluyum diyor. Ne diyor? Teşekkür ederim arkadaşlar, buradasınız, çok mutluyum diyor değil mi? Evet, teşekkür ediyor mu? Ediyor. Aferin Sıla'ya. Sonra ne konuşuyorlar? Sıla yine diyor ki, hediyeler için de teşekkür ederim. Arkadaşları Sıla'ya hediyelerini veriyor. Ne diyor Sıla? Hediyeler için de teşekkür ederim diyor değil mi? Arkadaşları ne diyor? Biz teşekkür ederiz Sıla. Çok güzel bir gündü. Ne diyorlar? Biz teşekkür ederiz Sıla. Çok güzel bir gündü. Sıla ne diyor? Lütfen her zaman gelin diyor. Ne diyor? Lütfen her zaman gelin diyor değil mi? Bu arada Meleğin pembe elbisesini görüyor musun? Görüyorsun. Onu seçiyorlardı değil mi önceden? Önceki slaytlarda babasıyla. Evet, hatırladın, hemen de gördün. Aferin sana.
Şimdi bir kız var. Bize bilgi veriyor, sonra da soruyor. Bakalım cevaplar ne? Diyor ki, annem çiçekleri çok seviyor. Ne diyor? Annem çiçekleri çok seviyor. Ona hangi hediyeyi alayım? Annem çiçekleri çok seviyor. Ona hangi hediyeyi alayım? Bakalım. Annesi çiçekleri çok seviyor. Burada ne var? Mikrofon var. Şarkı söylersin. Hmm, olmadı mı? Bakalım. Burada ne var? Oyuncak bir araba var. Kamyon var. Değil mi? Evet, oyuncak kamyon. Başka? Bir demet çiçek var. Başka? Bir de kitap var. Ne var? Mikrofon, oyuncak kamyon, çiçek, kitap. Bize ne söylüyor? Diyor ki, annem çiçekleri çok seviyor. İpucunu gördün mü? Sonra soruyor. Ona hangi hediyeyi alayım? Hangi hediyeyi alayım diye soruyor. Çiçekleri çok seviyor. O zaman çiçek alsın değil mi? Evet. Anneye çiçek alalım. Peki. Diyor ki ablam şarkı söylüyor. Ona hangi hediyeyi alayım? Ne var yine? Mikrofon, oyuncak kamyon, çiçek, kitap. Ablam şarkı söylüyor diyor. O halde ablaya mikrofon alalım değil mi? Evet, ablaya mikrofon alalım. Peki, diyor ki kardeşim arabaları seviyor. Ona hangi hediyeyi alayım? Mikrofon, oyuncak araba, çiçek, kitap. Ona hangi hediyeyi alayım diye soruyor. Kardeşim arabaları seviyor. O halde kardeşine ne alıyoruz? Kardeşine oyuncak kamyon, oyuncak araba alıyoruz değil mi? Diyor ki babam kitap okumayı çok seviyor. Ona hangi hediyeyi alayım? Mikrofon, oyuncak araba, çiçek, kitap. Babaya da bir tane kitap alalım değil mi? Evet, babaya da bir tane kitap alalım.
Evet, şimdi okuma çalışmalarımızı yapalım. Hazır mıyız? Dinle bakalım beni. Radyo. Başlığımız radyo. Derya, radyo, al. Derya, radyo, dinle. Radyoda türkü dinle. Türküyü sen de söyle. Ne diyor? Bu bir radyo. Başlığımız da radyo. Derya, radyo, al. Derya, radyo, dinle. Radyoda türkü dinle. Türküyü sen de söyle. Sağlık. Mevsime göre giyin. Üşütme hiç kendini. Aşı ol zamanında, sık sık yıka ellerini. Beslenmene dikkat et. Olumsuz düşünme hiç. Sebze meyve bol bol ye. Sağlığına dikkat et. Bir kere daha bir bakalım. Ne diyor? Diyor ki mevsimine göre giyin. Kıyafetleri hatırlıyorsun. Eldiven, mont, yağmurluk mu? Yağmurluk da olabilir. Tişört, şemsiye. Mevsimine göre giyin diyor, değil mi? Yazın giyiyoruz tişörtü, şemsiyeyi sonbaharda, eldiveni kışın giyiyoruz. Tamam. Bunları bir hatırlatmak istedim. Hadi o zaman bir daha okuyalım. Sağlık. Mevsime göre giyin. Üşütme hiç kendini. Aşı ol zamanında, sık sık yıka ellerini. Sonra ne diyor? Beslenmene dikkat et. Olumsuz düşünme hiç. Sebze meyve bol bol ye. Sağlığına dikkat et diyor. Sebze meyve bol bol ye diyor. Nerede sebze meyve? Biber, domates, muz, karpuz. Görüyorsun, çilek, kivi. Gördün mü? Güzel. Bir kere daha okuyorum, geçiyorum. Sağlık. Mevsime göre giyin. Üşütme hiç kendini. Aşı ol zamanında, sık sık yıka ellerini. Beslenmene dikkat et. Olumsuz düşünme hiç. Sebze meyve bol bol ye. Sağlığına dikkat et.
Güzel. Burada ne var? Günler. Hemen bakalım. Pazartesi hafta başlar. Toplanır arkadaşlar. Arkasından salı gelir. Derslere çok çalışırlar. Şimdi birazcık daha var. Önce buraya bakalım. Ne diyor? Pazartesi hafta başlar. Toplanır arkadaşlar. Arkasından salı gelir. Derslere çok çalışırlar. Çarşambayı biliriz. Perşembe ile sanki ikiz. Cuma günü çıkarız yola. Geç kalma git okula. Çok yaşa sen cumartesi. Duyuyoruz bir tatil sesi. İşte pazar geliyor son gün. Bir haftada var yedi gün. Hadi bir sayalım o zaman yedi günü. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Haftada kaç gün var? Yedi gün var. Günleri de okuduk değil mi? Harikasın. Dersimizin bugün sonuna geldik. Ne yapıyoruz? Bol bol okuma çalışması yapıyoruz. İşlediklerimizi unutmuyoruz, tekrar ediyoruz. Sonra yine burada görüşürüz. Hoşça kalın.